İki araç arasına manuel aracımızla paralel park yapıyoruz. Alanımız şurası. Aracımızın bir buçuk katı. Buradan bakınca oldukça dar fakat aracımız buraya sığar. Geldik, yanında durduk. Aracımızı yanımızdaki araç ile eşitledik. Aramızdaki boşluk bu kadar. En fazla diyelim ortalama bir elli santimlik boşluk. Şimdi biz hangi yöne gireceğiz? Sağ. Tam sağ ver bakalım direksiyonu. Direksiyon tam sağ verdin. Geri vitesini al bakalım. Geri vitesini aldın. Şimdi sağ aynada görüyorsun değil mi arkadaki o eski aracı? Gördün. Arkadaki beyaz aracı gördün. Artık sağ aynaya bakmıyorsun, sol aynaya dönüyorsun. Sol aynada arkadaki aracın bütününü görene kadar kavrama, fren kontrollü geri geliyoruz.
Evet.
Görünce duracaksın.
Durduk.
Hepsi göründü.
Evet.
Şimdi burada direksiyonu düzelt bakalım. Bir, iki. Harikasın. Düz konumda geriye doğru gelirken arkada alacağım referans arka kapı kolu, arka tampon kaldırımın üzerindeymiş gibi. Şimdi aynada baktığın zaman arka tampon, arka kapı kolu kaldırımın üzerinde. Burnu sağa alacaksın. Tam sol. Tam sol. Yine kavrama fren kontrollüsün. Sağ aynada aradaki boşluğu, paralelliği görene kadar sakin sakin kavrama fren kontrollü geri gel bakalım. İşte bu. Harikasın. Tamamdır. Aradaki boşluğu kapattık. Aracımızın burnu düz oldu. Park işlemi bitti.